Efendim e, Elazığ'da ne kadar Suriyeli var diye e, rakamda açıklandı. Bakın on bir bin sekiz yüz doksan bir Suriyeli bu şehirde yaşıyor. Diğer illerde de çok sayıda Suriyeli var. Totalde resmi kayıtlara göre üç dört milyon Suriyeli ama resmi olmayan kayıtlara göre de çok daha ötesinde Suriyelinin ülkemizde yaşadığını da biliyoruz. Bununla ilgili bir veri, bir aktarım var. Paylaşalım, sonra devam edelim.
İçişleri Bakan Yardımcısı ve Basın Sözcüsü İsmail Çataklı aylık basın bilgilendirme toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Gündeme dair birçok konu hakkında veri paylaşan Çataklı, ülkesine dönen Suriyeli sayısı hakkında da detaylı bilgi verdi. Avrupa'ya açılan sınır kapılarında geçişlerde engellemelerin kaldırılmasından bugüne kadar yaşanan süreç içerisinde Türkiye'deki Suriyeli sayısında hızlı bir düşüş meydana geldi. Buna göre süreç öncesi dört milyon Suriyeli misafirden Türkiye'de ülkesine dönen Suriyeli sayısı dört yüz iki bin on bir olduğu açıklandı. Türkiye'de kayıtlı Suriyeli sayısı ise üç milyon beş yüz seksen bin iki yüz altmış üç olduğu belirtildi. Göç İdaresi'nin on dokuz Mart iki bin yirmi tarihli verilerine göre Elazığ'da yaşayan Suriyeli sayısı on bir bin sekiz yüz doksan bir olarak açıklandı. Bu rakamlara göre Elazığ nüfusunun yüzde ikisini Suriyeliler oluşturuyor. Göç İdaresi'nin on dokuz Mart iki bin yirmi tarihli verilerine göre en çok Suriyeli barındıran şehir dört yüz doksan altı bin dört yüz seksen beş kişiyle İstanbul olurken Ankara'da doksan altı bin dört yüz elli bir, İzmir'de de yüz kırk altı bin üç yüz elli iki Suriyeli yaşamını sürdürüyor. Suriyelilerin en az olduğu şehir ise yirmi dört kişiyle Bayburt. Bayburt'u otuz yedi kişiyle Artvin, kırk üç kişiyle Tunceli takip ediyor.